Dostlar, sabah saatlerinde ayın Plüto ile olan gergin açısı manipülatif baskın tarafımızın ön plana çıkacağını gösteriyor. Aile içinde veya aile dışında her türlü ilişki kararımızda, ilişki e, konularımızla alakalı zaman zaman e, hırçınlıkların, o e, manipülatif tavırların da açığa çıkabileceğini anlatan bir görünüm. Sabah birazcık şartları zorlamamakta fayda var diyorum. Akabinde ayın ay düğümleriyle olan uyumlu açısı e, aile kanalından ya da e, iş kanalından gelebilecek parasal konularla ilgili geçmişi anlatan bir olgunun kolayca akışa geçebileceğini anlatıyor. Aile ve iş para konularında geçmişte başlanılan e, size tanışıklık hissi veren herhangi bir olgunuz varsa kolay akışa geçtiğini görebilirsiniz. Sevgili dostlar, akabinde öğle saatlerinde ayın Merkür'le olan gergin açısı iletişimde birazcık yanlış anlaşılmaların, hataların, krizli durumların da açığa çıkabileceğini gösteriyor. Ee, büyük tepkiler vermeden veya alınganlık yapmadan e, karşımızdaki kişinin e, gerçek niyetini anlayarak iletişimi e, kurmak çok daha sağlıklı olacaktır. Onun dışında öğle saatlerinde eğitim, seyahat, ticaret hayatı, önemli imzalar, kararlarla alakalı akış biraz zorluk gösterebilir kendi içinde. Daha sonra on dört on yediden itibaren Ay Aslan transitine başlayacak dediğim gibi son iki, iki, iki buçuk güne kıyasla çok daha hareketli, eğlenceli, aktif, mutluluğu, özgüven duygusunu bizlere getirecek bir sürece başlayacağız. Eğer ki önemsediğiniz bir işiniz, bir aşka dair ya da ilişkilere dair bir e, fırsatınız, bir başlangıç e, konunuz varsa on dört on yediden sonra başlangıca geçmeniz sizler için çok daha hayırlı olacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.